Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fırat. Bugün sizlerle birlikte online kafa topuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen sezon maçlarıyla başlayalım. Şampiyonlar Ligi'nde. Arkadaşlar az önce de videoya girmeden önce Fantastik Odası'nda maç yaptım. Ve Seyhun adlı bir arkadaş elime verdi. Benim hatam yüzünden herif maçı kazandı. Gerçekten ama zoruma gitti. Yani berabere bitirseydim çok iyi olurdu ama işte o son andaki hatam yüzünden herif maçı kazandı. Koydu gitti. <laughs> İsme bak amına koyayım, koydu gitti. Koydu gitti ya o herif. Herif resmen koydu gitti. İsmine sıçayım ben seni. Koydu gitti bana ne yapıyor? Koydu gitti bana da koymaya çalışıyor. Koydu gittiye çaktım. 3-1. Ah siktir be, gol oluyordu lan. Evet oldu. Oğlum lag mı var ya? Bende mi var? Onda mı anlamadım. Ya sıçayım bacağına, bir zıplama. Sanki zıplayınca şutları tutacak. Dur be. Gene yapamadım. Hadi lan. Az sikeyim şansını. 3-3 oldu ya. Hay senin ben daracık o şeyini. Ay. İşte budur be. Şimdi buzlama falan yapar diye büyük kafayı yaptım. Mobile Strike. Abi şu oyunda da durmadan Mobile Strike'ın reklamını veriyor. Bu nedir? Anlaşmışlar mıdır ya? Her seferinde Mobile Strike, Mobile Strike. Arkadaşlar ekle. Koydu gittiye koydum. Sana da bol şans Bursa. Bursa Anıl. Bursalıymış Anıl. Lan dur dur dur, hayır. Az kala yanlışlıkla oyundan çıkıyordum.
Lag oldu. Yani online kafa topunun meşhur olayları. Nah şans lan. Golü yiyince de hemen çok şanslısın. Yalancılar. Abi şu büyük kaleden artık nefret ediyorum. O kadar kolay değil gol atmak. Hop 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 ananı ya. Hadi lan. Hadi lan, olmadı. Hakem buzlasan hakem, adam yarı sahayı geçtiği yok. Neyse ben golümü attım. Ama sen yine de bir bozla herifi. Ceza ver herife. Hadi tüh lan. Hadi lan. Gene yok. Cık, olmuyor. Bak hakem. Adamın yer sahayı geçtiği yok. Bana uyarıyorsun beni. Siktir lan. Anıl'a bak Anıl'a. İşte budur be. Klon kaleci de bok yoluna gitti. <laughs> Herif korktu kaçtı gitti lan. Allahu Ekber. Allahu Ekber ne ya? Allahu Ekber. Amerika, Brezilya. Bu ne? Japonya veya Kore. Rusya. Sikin birbirinizi sikin. Girin birbirinize. Bu ne lan? Lordlar Mobile. Lordlar Mobil. Lord Mobil. Çok iyi oyundu. Anıl'ı tebrik ediyorum. KRK KR Kocaman. Aykut Kocaman'ı gönderme. Herif zengin ya, gitmiş nasıl bir kılık tipi almış. Futbolcu mu artık ney bu bilmiyorum ama pahalı olduğu kesin. Çünkü güncellemeden sonra geldi bu karakter. Ananız.
La da git, herif 3. golünü attı. Atma artık, yeter yeter. İnsaf. Al işte. Hip hop lan. Amına koyduğum, atmasana artık. Lan delireceğim. 6-0 oldu. 7-0 oldu. Kendimi Almanya karşısındaki Brezilya gibi hissediyorum. 7-1 Allah'a şükür. Bir şeref golü attık da hemen yedik. Oha, nasıl gol olmadı o? 8-2. Şeref gollerim. 8-3. Adam yalnız fena elime veriyor şu an. Atma amına koydum, atma. 10'a 4. İşte ise şeref gollerimiz bunlar. Lan yesene artık. 11'e 6. 12'ye 6. Herif bacağımıza sıçtı. <sighs> Kocaman ağzıma sıçtı yalan. Evet, 5 kişiyi arkadaş olarak eklemişiz. Ödülümü alabilir miyim artık? Ödülümü istiyorum ben. Ödülümü istiyorum. Lan versene ödülümü. Ha? Sadece bir tane kaldı. Onda da neymiş? Sezonda özel güç kullanmadan 2 maç kazan. Özel oda olmaz mı? O zaman efsaneye girelim. Orada kolay rakipler geliyor. <clears throat> İyi ki de kolay dedik amına koyayım. Bu ne? Ağlıyor mu lan? Korsan 666.
Korsanın karakterine baksana, ağlıyormuş gibi görünüyor. Gole bak be, başlar başlamaz. Hop. Hop bir de. Hop bir de hop bir de. Korsan sıçayım bacağına. Ha, ne oldu lan? Korsan. Korsan bacağıma sıçtı. Ya bu lag nedir ya? Gına geldi. Amına. Amına. Alttaki bir şeye sövdü. Oldu yalan. Gol oldu. 4-3. Ulan lagdan oynayamıyorum ki. 5-3. Abi gecenin köründe benimle birlikte yatmayanlar olması ne güzel ya. İnsanın kendisini yalnız yalnız hissetmiyor. Ne güzel bir şey. Olma oldu. 7-4 oldu. Ha bu dakikadan sonra diyorum. Bu saniyeden sonra nah kazanır. Diyecektim 6. saniyede ama ben söyleyene kadar maç bitti. Top 11. Top 11 2016 oyna ve futbol kulübü yöneticisi olarak Top 11 futbol menajeri. Top 11 2016 oyna ve futbol kulübü yöneticisi olarak tarih yaz. Top 11'de eskiden çok güzel bir kadrom vardı da işte oynamıyor sonunda sözleşmeleri de bitti. Aha 8. İki maçımız kalmış çantayı açmak için. Hadi şu gelecek olan rakibi de yenelim. Sonra görevimizi. 3 tane görevimizi tamamlamış olacağız ve 6 tane elması almış olacağız. Sonra şampiyonlarda 2 maç daha yapalım. Kazanırsak çantayı açarız. Evet, kısmetse rakip bulacak bana. Evet, şu anda saat 2:46. Kim geldi? Hus 1905 Galatasaraylı. Değil mi yani? Galatasaray'ın kurulduğu tarih 1905, yanlış bilmiyorumsa.
1903 Beşiktaş, 1905 Galatasaray, 1907 Fenerbahçe. Trabzonspor'unkini bilmiyorum. <laughs> Durmadan 1461 diyorlar ama yani kurulduğu tarih değildir. Trabzon'un fethedildiği tarihi söylüyor da onda. Of, gole bak be. Ne çaktım lan. Herif bana çakacak şimdi. Çaktı. Tribünlere bak amına koyayım, boş değil. Bir de benimkilere bak. Esnaf çocuğu gibi ya. Benim taraftarlar toplanmışlar. Sanki tenis maçı seyrediyorlar, tiplere bak. Ulan inşallah özel yeteneklerinden kullanmaz ha. Kullanırsa sıçtım demektir. Aman. Hemen. İşte budur be. 3-2. Hadi hadi. Hayır. Hayır, gol olmasın herif. Herifin özel yeteneği gol olmasın. Hay sıçayım bacağına. Ulan. 2 saniye daha oyalasaymışım. Hayır ya ulan. Senin ben amına koyayım. Abi özel yeteneğimiz olmadan çok iyi götürmüştük ya. Hus sana istek göndereceğim oğlum. Kabul et onu. Ya da rövanş yapak. Korkak işte ya. Ne iyi oyunu lan. Ha, sağ sallanıyor. Hoppa. Harbi lan stat sallanıyor. Bak bunu da daha yeni keşfediyorum. Hus'un bacağına sıçacağım ben. Aydın. FB galiba Fenerbahçe yok, özel yetenek almayacağız, unuttum. <clears throat> Fenerbahçe Aydın. Ay sıçayım senin de bacağına. Hepinizin bacağına teker teker sıçayım. Bak lagın amına koyayım. 2-1. Yeşil adama gol attık ve hemen gol yedik. Bir bekleyeydin amına koyayım.
Böyle bir rezil top sektirme görülmedi. 3-2. Yeşil adam. Hadi hadi olmadı. Ay senin ben bacağına var ya çocuk. 4-3. Hadi. Ulan oradan belki sekerdi kendi kalesine gider diye düşündüm ama olmadı. İşte budur be, 4-4. Nedense bunun da özel yeteneği varmış gibi hissediyorum. 5-4. Direkten döndü lan. Ama bu dönmez işte. Bu dönmez, 6-4 oldu. 6-5 oldu tüh. Şimdi iş tehlikeye bindi. Buzlama varsa, büyük kalesi falan varsa ben sıçtım demektir. Oh be, 7'ye 5. Abi biliyorum işte ya, ben biliyorum. Abi acı diyecektim ya. Acı bana diyecektim. Lan. Şerefsiz herif ya. Abi olmaz böyle bir şey ya. Ya gıcık oluyorum ya. Üf. Sırf görevi yapacağız diye var ya. Çık şundan ya. Şeye gireceğim. Neydi şunun adı? Ha, Yıldız'a. Efsanenin amına koyayım. Pro Beyza X'de. Vay. Hanımefendi iddialı. Ama ben de iddialıyım işte. Sıkıntı bu. Hadi lan. Tüh, interneti geri geldi ve benimki hata verdi. Tam kızın interneti gitti derken benimki hata verdi. Alttaki gene sövüyor. Karşımızdaki gerçekten bir hanımefendi mi? Değil mi? Değilse yani söveceğim de. Ha amına. Hakem ne yaptım amına koyayım? Gene uyarı bana, gene uyarı bana.
Oyun neden böyle aşırı derecede kasıyor ya? Kalecimle paslaştım. Ha, sıçtık. Vallahi sıçtık. Sıçmadık. Kötü son anda kurtardık. Ablacım bir izin ver de yarı sahamızdan çıkalım. Çıkmadan da gol atıyoruz işte ya. Kendi kalemizden rakip kaleye gol atıyoruz. Orta sahaya bak amına koyayım, bir tane çizgi. Şu son saniyelerde gol yememem gerekiyor. Hayır ya abi, şundan nefret ediyorum, şu büyük kaleden ya. Lan hayır. Hayır abi hayır. Sıçarım bana, özel yeteneği kullanacağım. Ne oldu lan? Ne oldu?
Welcome and enjoy huge.
Ulan bu özel yeteneği kullanmamak kısmet olmadı ya. Neyse arkadaşlar, videomuz 20 dakika olmuş. Videoyu burada bitirelim. Son görevimizi yapamadık ama olsun. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.